Bu gösteri kallavi, aktörleri dahi, bu aktörler dahi. Kargaları yine kovamadık abi. Korkuluk çok enayi. Kuşlar şeytani, bu kuşlar şeytani. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegeni yemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Padişahı yine deviremedik abi. Bu kuzular çok cahil, kurtlar şeytani, bu kurtlar şeytani. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen top. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş. Nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bine bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın, atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyor. Aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it. Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var cümle derde ol deva diye. Dua ederdi günde bin defa, fayda yok bu çok fena, çare yok bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza, rap için bir pranga.
İlham perileri, Yorgun ellerim ve miskin armağan, düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğimiz yekte sul. Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere gül ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter be biz de sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerimize ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcum. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştım. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.